Burada her şey bağlaşmış. Yani ben Mikros'a giderdim, 100 dolar kırdalayardım. Mikros'ta bir araba alardım. Şimdi onu 500 dolara alarım onu. Yani her şey bağlaşmış. 10 defa, 15 defa bağlaşmış. Yani sıkıntılı. Her Yani lokanta bile sıkıntılı. 5 dolara Adana yerdim. Şimdi 15 dolar olmuş ya. Ham sıkılır, çok insanlar sıkılır. İnsanların yüzü gülmür önceden gülerdiler. Adi bir 10, 10 dolar kazanan musikalelerde danışar indolar yok. Siz nerede yaşıyordunuz? Ben Toronto'da. Toronto. Peki neden gittiniz? Ben 40 sene de gelirim her sene. Türkiye'yi çok severim. Türkiye benim vatanım. Ben de öyle sıkıntılardan kaçtım. Parasızlıktan? Elbette ki ya. Benim 74 yaşım var. 74. Hı -hı. Artık 5-6 senem kalır. Ben bu cevanlara kalbim yanıyor. 25 yaş, 30 yaş. Hissedilen hamı sıkıntılı. Böyle konuşabilmirler. Yani ben yaşlıyam diye bunu his, yani kafamı alırım. Bazıları belki almaz, ben alırım. Çok sıkıntılı. Allah sonrasını iyi eylesin de. Ben bunu her sene hissediyorum. Her sene ben misafire gelirim Türkiye, İzmir'e, Marmaris'e her sene. Görürüm ki her sene yani problemler çok alır. Türkiye olmasa biz de yok, Azerbaycan yok. Eğer Türkiye'nin başına bir iş gelirse, bir sineden sonra Azerbaycan yok. Azerbaycan bu kambur ile İran, Rusya. El ele değil yerler. Türkiye var, biz de var ya biz. Türkiye olmazsa biz fakir İnşallah iyi olur.